Yanımda bir yıldır beklediğim MacBook M1 Pro 14 inç bilgisayar var. Bilgisayarım var. Apple ilk M1 işlemcileri çıkarttığı zaman, ilk kendi chipsetlerini çıkarttığı zaman MacBook için dedim ki bu bilgisayarı almalıyım. Ama niyeyse o M1'lere, o M1 MacBook Air'lara veyahut da çakma MacBook Pro'lara hiç yeltenmedim almaya. 8 ay falan bekledikten sonra dedim ki zaten yeni bir MacBook çıkacak. İşte M1X falan konuşuluyordu o zaman. Onu bekleyeyim, almışken de bir tık iyisi olsun, biraz uzun ömürlü olsun, yatırım olsun geleceğe. Bekledim ve bu bilgisayarı aldım. Zamlı fiyattan aldım. İlk çıktığında 24.000 küsur liraydı. Aşırı pahalı diyordum. Ben 30.000 liraya aldım. Ben almadan önce 40.000 liraya falan çıkmıştı bunlar. Sonra tekrar fiyatı düşürdü Apple o kur dalgalanmaları yüzünden falan. Efsane bir bilgisayar var. Şimdi ben normalde hiç Apple'cı değildim biliyorsunuz. Hala değilim aslında Apple'cı. Yani sadece bana sunmuş olduğu seçenekler bunu tercih etmemi sağlıyor. Yani Windows bir bilgisayarda aynı seçenekler bana sunulsa, ikisi de eşit olsa Apple mı deseler Windows mu deseler bu da Windows seçebilirdim. Fakat salak mıyım ki ben yeni bir platforma geçeyim, boşu boşuna yorayım kendimi, değilim arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz kocaman bilgisayar kasası. Kocaman şu boyutlarda böyle 40 kiloluk bir bilgisayar kasam var. Ve burada bulunan 1.6 kiloluk 14 inçlik mini LED ekranlı 120 Hz 4K çözünürlükte bir bilgisayar. O bilgisayarla aynı render hızını veriyor. Hatta duruma göre daha fazla render hızı veriyor. Saçmalık. Gerçekten saçmalık yani. O bullshit dedikleri şey var ya, aynısı. Her matkabı çektiğinde konuşacağım ben. Aslında ilk başta bu bilgisayarı almayacaktım. Yani bu bilgisayarı alacaktım ama M1 Max'i almayı planlıyordum. M1 Max'in giriş seviyesi olan 32 GB RAM, 1 TB hafızalı versiyonunu alacaktım. İlk baktığım zaman almak istediğim versiyonu 44 bin liraydı ve ben diyordum ki wow, aşırı pahalı falan diyordum. Sonra 66 bin liraya çıktı. Sonra tekrar 50 bin liraya falan düştü o. Ben de biraz yabancı kanalları izledim ve dedim ki gerçekten ihtiyacım var mı M1 Max'e? Yok. Aslında bunda 1 TB'lık versiyonunu alacaktım. Şu an 512 GB'lık versiyonu var. Ama arasında 7500 TL fiyat farkı olduğu için bunu aldım. En baz donanımı MacBook Pro karşımda. Daha fazla beklemek istemiyorum. Çok konuştuğum gibi hissediyorum. Aşırı zaman geçmiş gibi. O yüzden kutu açılımıyla başlayalım. Apple bu kutu tasarımlarını çok iyi yapıyor bence. Yani direkt müşteriye sen premiumsun abi hissiyatını veriyor. Ortadan yırttık. Böyle sunumlu bir açılış yapmışlar. Wow. <laughs> Muazzam bir kutu ya. Muazzam bir tasarım. Burada MacBook'umuz. Burada korumalı kutusu. Bunların hepsi saklansın hocam. İleride bir yere gönderme muhabbeti falan olursa durur. 16 GB RAM'li, 512 GB SSD'li, 14 inç MacBook Pro. Kutusu bayağı ağır. Aslında eskiden yaptığım bir alışkanlık vardı benim bu tarz açılan kutularda. Üstündeki poşeti yırtmadan açardım hiç. Apple buraya bu çekme şeyini koyuyor ya. Hiç buradan açmayacağım bunu. Biraz kutu sevgimi konuşturacağım ve jelatini üstünde bırakacağım.
Aynen öyle. Altından açtık. Üstünde jelatinimiz yine duruyor. Üstünde açma yerimiz yine duruyor. Ve hayırlı olsun diyorum. Kutuyu kaldırıyorum. Wow. Adamlar kutu ilk açıldığında Apple logosu görünsün diye buraya ince bir katman yapmış. Düşündükleri şeye bak. Kutu tasarımı benim için çok önemli. Zaten eski videolarımda, eski dediğim yani 2016'dan kalma videolarımda bile söylüyorum bunu. Kutu tasarımı üründe ilk tanışma durumu bence çok önemli. Hemen şöyle bilgisayar kaldıralım. Ağır bir MacBook. Kutu içerisinde bu hızlı kutu açılımı oldu. Kutu içerisinde bayağı süredir olmayan MagSafe geliyor. Şarj cihazı, şarj kablosu. Ben Apple'a hep radikal değişimlerde geçtim. Mesela iPhone 12, iPhone 5 tasarımına geçtiği tasarım iPhone 12 serisi. MacBook Pro'da da aynı şekilde. Önceki MacBook Pro'lara kıyasla çok daha farklı tasarım, çok daha farklı özellikler var. Mesela MagSafe şarj kablosunun gelmesi gibi. Kalbim. Şöyle kağıdımızı açalım. Bilgisayarımızı çıkartalım. Adaptörlere bakacağım şimdi. Şu an heyecanlıyım bilgisayar için. Evet, 30 bin liralık alet elimde. Görmüş olduğunuz gibi kocaman bir Apple logosu aynalı. Arka tarafında da kocaman bir MacBook Pro yazısı var. Tabi bunun için bir sürü aksesuar aldım. Yakında o aksesuarların videosunu göreceksiniz. İşte üzerine kaplamalar olsun, adaptörler olsun, USB adaptörleri falan hepsini aldık. Hemen şöyle. İnşallah matkap çalışmaz bunu açtığım zaman. Birkaç gündür full bunun videolarını izliyorum. Şu ekran kağıdını açma sahnesini şu an ben gerçekleştiriyorum. Yok, beklenildiği kadar çok güzel bir his değil. Tamam. Güzel bir his ama 30 bin lira verince süper hissiyat olmuyor. Ekran çok küçük sanıyordum da o kadar küçük değil ekranı, bakınız. Yani 14 inç diye minicik bir şey gelir diye düşünüyordum. Bayağı iş görecek bir ekran var. Mini LED bir ekranı var. Şimdi ben baz versiyonunu aldığım için bunu yırtmak istemiyordum ama bir anda yırtılınca devam ettim. 67 Watt destekli Type-C bir şarj aleti var. Şöyle göstereyim. Bir tane Type-C çıkışı, yanında Apple logosu var. Klasik. Onun dışında kutu içerisinden siyah stickerlar çıkıyor. Sanırım bu seride ilk defa siyah Apple stickerları görmüş olduk. Daha önceki Apple'larda hiç siyah sticker çıktığını görmemiştim açıkçası. Ve daha da önemlisi MagSafe şarj kablosu arkadaşlar. Çok fazla insan gördüm. Bilgisayar şarja takılıyken bacağı kabloya falan çarpıyor ve bilgisayar uçuyor, düşüyor, bir şey oluyor. O yüzden bu kablo güzel. Bayağı bir iş görecek bir kablo. Ve örgü de bir kablo, bayağı kaliteli görünüyor yakından. Hocam açılır mısın? Kaç tane şeye sardılar seni? Evet, uzun bir, yani 2 metre boyunda sanırım MagSafe şarj kablosu. Hemen sesine bakalım. Bayağı sağlam aslında. Çok sağlam oturuyor. Mesela hemen test ediyoruz. Bacağım takıldı. Bu 2008'den beri Windows kullanan birisiyim. Ve Hayatımda hiç macOS, MacBook ve iMac hiçbir şey kullanmadım. Aşırı uzağım bu olaya. Bundan bir hafta önce arkadaşım MacBook aldı. Orada biraz cahillik yaşadık baya. Ki hatta onun bilgisayarı da burada. Ona da MacBook Air aldık. M1 Air. Kıyaslayabileceğiz de hatta şimdi sizle. Alır almaz böyle sağ tık yapmaya falan çalışıyoruz. Böyle sağa basmaya çalışıyoruz. Touchpad'de onu yapmaya çalışıyoruz falan. Hiçbir şey bilmiyorum bu sisteme dair. Sadece birkaç video izledim. İşte nasıl kullanılır, ne lazımdır falan. Baya aşırı cahillik çekeceğim. Muhtemelen bir süre sonra size bir video hazırlarım. İşte MacBook'ta yaşadığım sıkıntılar falan diye. Şimdi gelelim MacBook Air'a. Gözle görülür fark olarak boyut farkı var. Kalınlık farkı var. Yani şunun yanında kalınlık farkını görüyorsunuz. Baya böyle kalın duruyor yeni MacBook Pro. Ekranları özellikle mesela M1 Air'da IPS ekran var. Görmüş olduğunuz gibi incecik bir ekran ama M1 Pro'da mini LED ekran var. İçerisinde 10.000 tane minik minik LED'ler var. 10 LED'lerin içerisinde de bir sürü LED var. Tabi 4K ekran olunca bir sürü piksel koymaları gerekiyor. Yeni MacBook M1 Pro'lar AMOLED gibi çalışıyor. Eski M1'ler artık eski oldular, yapacak bir şey yok. IPS ekrana sahipler, o yüzden siyah da fark ediyorsunuz. Videoda çok görünmüyor. Benim makine biraz kontrastlı çekiyor videoyu. Siyah görünüyor ama gerçek hayatta baktığınızda siyahlar hafif daha çok hafif mavili görünüyor bu şekilde. Resimleri aynı yapıp ekranlara baktığımızda zaten çerçeveler direkt sırıtıyor. Açık konuşmak gerekirse M1'in ekranı bana çok demode geliyor çerçeve kalınlığından dolayı. Özellikle yanına M1 Pro'yu koyunca yeni durmuyor bu bilgisayar. Sanki 2017'den kalma gibi hissettiriyor. İçerisindeki işlemci hariç M1 güzel. Şimdi bu bilgisayarı neden aldığıma genel olarak geçersek, sonuca varmak istersek. Ben bir içerik üreticisiyim ve 2022 yılı içerisinde bu işime odaklanmak istiyorum. Dışarı gittiğimde, bir işim çıktığında falan bilgisayardan işimi halledebilmek istiyorum. Bilgisayara oturmam için de eve dönmem gerek ama bu sırt çantamda taşıyabileceğim ve masaüstü bilgisayarım kadar güçlü olan bir bilgisayar ve çok uzun ömürlü. Yani video üretme konusunda benim çok işime yarayacağı için satın aldım bunu. İçerisindeki M1 Pro Apple'ın kendi işlemcileri olduğu için ve içerisinde H264, H265 ve benzeri video kodeklerine özel işlemcide parçalar olduğu için diyelim. Bundan çok daha güçlü bir bilgisayar hızında videoyu renderlayabiliyor veyahut da düzenleyebiliyorsunuz. Mesela benim masaüstü bilgisayarımda 4K videoyu izlerken üzerine bir efekt attım mı kasmalar başlar ama bunda 4 tane 4K videoyu açsanız bile sıkıntı yok. 8 tane 4K videoda sıkıntı yapmaya başlıyor yavaştan. Öyle bir bilgisayar yani. Daha fazla övmeyeceğim. Ben bilgisayarı kullanmadım. Şu an çok büyük şeyler diyemeyeceğim onun için. O yüzden bir sonraki videoyu bekleyin. Kullanma deneyimi ve benzeri şeylerle bahsedeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.